Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dekoratif yastık yapımını göstereceğim. Ben dikiş dikerken bu kısmını, şu parçasını uzun, yani normal bir şekilde dikmiştim ama sonradan bu şekilde yapmak istedim. Şu kenar kısmını üçgen şekilde kestim. Sonra tığla zincir çekerek, batarak bu şekilde düğme yerlerini koymak için de zincir çektim. Geri dönüp sonra tekrar sık iğneyle doldurdum. Bu şekilde düğme yuvalarını oluşturdum. Yastığımın desenlerinde boya yapmak için kullanmış olduğum stencil'lardan yardım alarak yaptım. Ve şu an son halini görüyorsunuz. Aslında tam işlemi bitmedi. Çünkü nakışlarımın arkasına sıvı silikon sürüp sabitleyeceğim. Ben arkası için düğme kullandım ama siz fermuar da kullanabilirsiniz. Yani kendiniz hangisini istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Çok basit ve çok kolay bir şekilde dekoratif yastığımı diktim. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın inşallah. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim.